Yam yam yam. Yavaş gel lan. Arkadaşlar bizim Ökkeş bu ödül yoğurduna bayılıyor. Ver hayatım. Ye aslan oğlum, aç gününü görmeyeyim, ye.
Dur tamam, ısırma.
Aferin benim oğluma. Bıraksak şeyini de yiyecek. Naylonu da yiyecek. Poşeti.
Bitti anneciğim, bitti işte. Hı hı. Bitti, yok.
Tamam yeter, hadi git de et gayrı. Hadi git. Başka yok.
<laughs> Yok.
Bak hele, bak bak bak. Bak.
Yok.
Hadi. Yeter.
Hadi git de yat. Yürü.